Eski Munkarız Osmanlı İmparatorluğu nasıl ki milletin kapılarını düşmanlar açmış, mükemmel öz Türklüğün sinesini yad ellere yemlik etmişse, bugün Türk Cumhuriyeti o kapıları kapamış, Türk'ün yalnız Türkiye'ye ve Türkiye'nin yalnız Türklere mahsus olduğunu bütün cihana bir kez daha ispat etmiştir. <clears throat> Fakat Türk Cumhuriyeti yüzlerce senelerden beri ilerlemeyen büyük bir sanatı, yüzlerce senelerden beri gittikçe uçuruma giden büyük bir Türk varlığını, bir ne kadar az bir zamanda bu fabrika ile ölçülebilecek muazzam bir terakki şekline koymuştur. Öyle bir terakki eseridir ki bugün Orta Avrupa'da bile, Şarkı Avrupa'da bile emsalini tesadüf edilen en modern bir fabrika vücuda getirmek suretiyle yüzlerce seneden beri ihmal edilen bir Türk dokuma sanatını bir sene az bir zamanda yıldırım süratiyle yüksek göklere kadar çıkarmış ve bu kadar seri bir terakki eseri göstermiştir. <clears throat> Çok sayın bayanlar baylar, yüzlerce senenin ihmal ettiği bir sanatı bir sene kadar az bir zamanda en yüksek bir tekamül derecesine getirmek ancak Türk Cumhuriyeti'ne ve onun sayın hükümetine nasip olan bir şeref ve bir idealdir. Türk milletini ve Türk Cumhuriyeti'ni bu yüksek ilerlemeleriyle Avrupa medeniyetinin en yüksek refah medeniyet derecesine çıkaran Türk Cumhuriyeti'nin büyük huzurunda eğilirim, hürmetle eğilirim.
Türk Cumhuriyeti'nin yücelmesine harikalar göstererek çalışan ve bütün Türk Cumhuriyeti'nin bütün yüksek izerlerinin en büyük banisi olan Büyük Önderimiz Yüce Atatürk'e binlerce saygılar.
İçteki ve dıştaki zincirleri kırmışız. Biz varız diyerekten cihana haykırmışız. O gün de şom ağızlar nemiz var ki diyordu. Yokluk içinde dizdik en kuvvetli bir ordu. En mücehhez muntazam orduyu halk eden biz. Bugün de başka şeyler yaratmayı biliriz. Biz varız, Türk genci var. Diri Türk gençliği var. Bugün amanet diye kalbimize konanlar. Bulacaklar, buldular en sarsılmaz temeli, birleşmiştir bu yerde Türk eli Türk emeli. Bin bir gencin bu anda bir ağızdan sesi bu. Artık doğan güneşin olmayacak grubu. Bizlere bulut feyzi, şimşek hızı verecek. Fabrikamız bugünden büyük yola girecek. Ne geride kalacağız, ne yolda duracağız, daima koşacağız, yolda kalmayacağız. Gayeye varacağız, gayeye varacağız.
Cumhuriyet işçileri namına Yoldaş Gordiyev birkaç kelime söyleyecektir.
Baylar ve bayanlar, разрешите от имени советских инженеров, техников и монтеров, принимавших участие в строительстве, монтаже и пуске Кайсерийского текстильного комбината, приветствовать вас. Когда наше правительство, наша страна посылала нас сюда, мы получили один основной наказ – работать так, как мы привыкли работать у себя. Означает также и техническое сотрудничество, колоссальный рычаг культуры, колоссальный рычаг подъема благосостояния и промышленности турецкого народа. Уважаемые, мы работали здесь, является не только сотрудничеством правительств наших народов, но что она, это понятие этой дружбы, проникло глубоко в сознание масс. И каждый турок, так же, как и каждый